Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, dünyayı sarsan suikasttan Amerikan ajanları çıktı. Şoke eden detaylar geldi. Dünyada deprem etkisine neden olan Haiti Devlet Başkanı'na yönelik suikastın tüyler ürpertici ayrıntıları gün yüzüne çıkıyor. Suikasta Amerikan detayının çıkmasının ardından yer yerinden oynadı. Bölge basınında çıkan habere göre Haiti güvenlik güçleri Moise'yi öldüren saldırganları yakalamak amacıyla ülke geneli geniş çaplı operasyon başlattı. Kıymetli takipçiler, Haiti Devlet Başkanı Jovenel Moise'ye suikast düzenlendiğini iddia edilen şüphelilere yönelik operasyonda 4 kişi öldürüldü, 2 kişi gözaltına alındı ifadelerini kullandı. Haiti Devlet Başkanı'na yönelik suikastin tüyler ürpertici ayrıntıları gün yüzüne çıkıyor. Başkan Moise'nin öldüğü, First Lady'nin de ağır yaralandığı gece yarısı düzenlenen suikaste, kimliği henüz belirlenemeyen saldırganların kendilerini Amerikan ajanı olarak tanıttığının açıklanmasıyla yer yerinden oynadı. Amerika'dan İngiltere'ye kadar pek çok ülkeden peş peşe kınamalar gelen suikaste, Başkan Moise, Amerika Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi ajanı olduklarını iddia eden silahlı kişiler tarafından canice öldürüldü. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.